Merhaba arkadaşlar. Ben videoyu açmayı unutmuşum. Şunu arkadaşlar. Ben e, oyunun sonuna gittim ama video açmayı unutmuşum arkadaşlar. Oyunun sonuna gittim. Paramı şuna bir tane aldım. İşte son bin para verdi bana arkadaşlar. Sonra nasıl gittiysem bir yolla gittim, anlamadım bir şekilde. Bir tane yüz de yüz blok verdi bir tane de. Nerede o lan yüz blok? Heh. Bakın yüz iki, yüz iki tane blok verdi. Bir şeyler bir şeyler verdi. Bundan bir tane daha açmayacağım. Şunları merak ettim ben. Tekerlek niye var lan? Size var. Ha, sapan var. Sar. Ben şundan almak istiyorum. Bir tane alalım. Ne işe yarıyor ben bile bilmiyorum. Ben güzel göründü diye aldım. Hmm. Başka ne alsak? Ha, bunlar ne? Şöyle bloklar. Lan. Evcil hayvan alamıyor muyum ben şimdi? La oyunun sonuna gittim ilk kez. Nasıl mutluyum biliyor musunuz? Tekerlek almak istedim. Falan bitti. Bir tane daha açasım geldi. Açayım mı arkadaşlar? Açayım mı? Açtım. Son param da gitti. Aa, Aa sapan çıktı. Sapan kaçıyor lan. Şuralar. Aa, sapan da ucuzmuş. Balon. De şunu biliyorum. Paraşüt. Paraşüt varmış lan. Paraşüt almıyorum. Kalan para da bana kalsın. İyi para. Paramı tamamen bitirmek için. Kutu açabilirsem açacağım. Var.
Ben o şeyi kopyalamadım ya. Yani. Şeyi de kopyalamadım. Çiçeğime hiç ümitim yoktu. En kaplamalı ev. Aa, demede ne şeydi? Deme nereye gitti? Ee, güzeldi. X mi? Bu yeniden niye üç var? Üç tane. Tövbe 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 tövbe. Şeytan çağıracağım sanki. Dur. Videoyu çekemedim. Çek çektim. Videoyu açmayı unutmuşum. Ondan çok sinirliyim arkadaşlar. Bu da video bitiyor.